Zorda kalırsak e, Sinovac'tan Sinovac çok zorda kalırsak.
Çok zorda kalırsanız yapın ama ben
Bismillah.
Bu klasik aracı Antalya'dan e, on on beş yıl öncesinde bir bayandan e, takas usulüyle e, edindim. E, aracımı Antalya'da modifiye ettirdim. Aracım bin dokuz yüz yirmi dokuz e, Amerikan yapımı, Ford Amerikan yapımı. E, bu araçlar Türkiye'de nadir bulunan bir araçtır bu araç. E, Elazığ'da zaten yok, doğuda yok yani böyle bir araç. E, bu aracı tabii ki işte günlük bakımlarını yapıyorum. Her gün kendi evimde, e, bahçemde şeyim var. E, kapalı oto yerim var. Orada muhafaza ediyorum. Bu şekilde kullanıyorum yani. Bu aracı ilk aldığımda tabii ki araç e, bakımsız bir haldeydi. Bu aracı daha önce bir dizide oynatmışlar. E, üzerine geçici siyah bir boya yapmışlardı. Ben onu temizlettim. E, altından bu orijinal kendine ait boyası çıktı. Bursa'da yaptırdım. Bursa'da modifiye yaptırdım ustalara. Valla iyi bir külfetli bir masraf yaptım yani ben buna. Toplam böyle, e, tam şey yapmamakla beraber yani, e, bu on yıl içerisinde yüz bine yakın bir masrafım oldu bu modifiye sürecinde. Daha önce teklifler geldi bana bu iki üç yıl önce, bu pandemiden önce. O teklifleri kabul etmedim yani.
Etmedi. Ne kadar bir teklif geldi mesela?
Evet. Yani beş yüz altı yüz bin civarında bir teklif geldi ama kabul etmedim ben, e, üç yıl öncesinden. Böyle değerini bilen insan olursa belki düşünebilirim yani.
Gidiyor mu?
Çarşıya bazen böyle tur atıyorum, e, çarşıda. Görenler işte fotoğraf çekelim, işte gelinlik için hani, e, düğün için verir misiniz gibi. Sünnet düğünleri için isteyenler var. Bir iki defa verdim yani. Fazla yıpranmaması açısından da böyle kullandırmak istemiyorum bu işlerde.